Baş pehlivanlık güreşlerinde Şaban Yılmaz galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Mümin Gürel galip. Güreşlerinde faul güreştiği için hakem heyetimizce Güngör Ekim Pehlivan'a bir sarı kart verilmiştir. Arz olunur.
Plakaya.
Plakaya tabii ya.
Plakanın da üzerine çık istersen plakasına. Ben çık.
Çık bakma.
Tamam o zaman plakamız.
43 bin. Alkışlıyoruz Hakan Bey'i. 43 bin. Kütahya'nın plakası. Evet. Evet, Kanal 3 sayesinde tüm Türkiye. Hacı. Evet, evet, evet. Baş pehlivanlık güreşlerinde Fatih Atlı rakibine galip. Ama her iki baş pehlivanı şöyle coşkuyla bir alkışlayalım, coşkuyla. Hemen madalya törenine geçelim. İlk güreş ağası. Hakan Bey, buyur abi. Buyur abi. Evet. Evet, garnizon komutanımızı da alalım. Çünkü anı fotoğrafı çekeceğiz.
Kupalar da var.
Kupaları siz vereceksiniz, siz alacağız başkanım. Siz de kupa vereceksiniz. En son leblebileri vereceğiz. Onları bekleteceğiz biraz. Birincilik kupası Sayın Valim. Evet, Sayın Valim Fatih Atlı'ya. Namıyla varım. Alanı genişletelim şöyle. Genişletelim, sıkıntı yok. Ben arkaya geçiyorum. Evet.
Valla buradan öncelikle burada yağlı güreşi canlı tutan Sayın Belediye Başkanımıza, Meyhan abimize, emeği geçen bütün abilerimize çok teşekkür ederim.